Halsizliğin iyileşmesi mümkün müdür? Bu konu hakkında bilgilendirebilir misiniz?
Evet, halsizlik de şimdi halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik birçok faktör var. Sebebi var. Mesela çok ağır güç kaybı kaynaklanan beyin kanaması veya omurilik zedelenmesi nedeniyle ortaya çıkan felçli bir durumlarda ortaya çıkan güç kaybı. Burada motor gücü beyindeki zedelenme nedeniyle kişi mesela bir şeyi kavramak ister, kavrayamıyorsa, yapamıyorsa burada beyinde zedelenme veya omurilikte zedelenme nedeniyle sinirde tahribattan dolayı güç kaybı vardır. Bu farklı ağır bir rahatsızlık, felç gibi ağır hastalıklarda bazı kişilerin sağı veya solu tutulur. Bu çok ağır bir rahatsızlık. Fakat bir de bu güç kaybına eş, ona yakın halsizlik durumu var.
Hı hı.
Kişi yemesinden, içmesinden, yanlış beslenmesinden kaynaklanıyor. Mesela bazıları günde bir veya iki fincan kahve içeceğine 5-6 fincan kahve içerse ne olur? Bağırsaklar besinlerdeki demiri absorbe edemez, ememez. Demir eksikliği ortaya çıkar. Vitamin eksikliği, mineral eksikliği ortaya çıkar.
Hı hı.
Aşırı içilen çay ve kahve bağırsakları kurutur. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe edemezsen ne olur? Kişi yavaş yavaş halsiz, dermansız, yorgun, bitkin hale gelir. Bu nedenle çay ve kahve aşırı içmek, yani yorgunluğu atayım, daha dinç olayım diye böyle bir şeye tevessül etmek daha ağır problemleri tetikler.
Hı hı.
Şimdi kahve için, kahve için, kahve için iyi gelir, iyi gelir diye bir sürü televizyonlarda programlar var ama klinik araştırmalarına göre sürekli ve düzenli olarak yoğun şekilde kahve içen bayanların kısırlığa sebep olduğu, bayanlarda kısırlığa sebep olduğu belgelendi.
Hı hı.
İspanya, Belçika, Hollanda, Danimarka gibi ülkelerde yapılan araştırmalarda sürekli ve düzenli olarak kupayla orada kahve içerler. Yani nereden baksanız 300-400 mililitre.
Hı hı.
Günde 3-4 defa içseniz 1,5-2 litre kahve içiyor. Yani insanlar standart. Bu aşırı kahve tüketimi, kofeinin, aşırı kofein bayanlarda kısırlığa sebep oluyor. Tabii erkeklerde de cinsel fonksiyonları azaltıyor.
Hı hı.
Bu nedenle aşırı kahve içmek iyi değil.
Yemeğe karbonhidratlı besinlerle başlamak, hamurlu yiyeceklerle ve tatlıyla başlamak da aniden şeker oranı yükselmesine, bu da halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe sebep olur.
Hı hı.
Efendim duş alırken dikkat etmek gerekir. Dışarı çıkarken kişi sıcak suyla duş alıyorsa vücudun enerjisini tüketir, yani azaltır. Bu da halsizlik yapar. Kişi dışarı çıkarken mesela sabah dışarı çıkarken duştan sonra soğuk veya ılık suyla duş alması gerekir.
Hı hı.
Akşam yatarken ılık suyu veya sıcak suyla duş almak gerekir. Dışarı çıkarken mümkünse soğuk suyla duş alabiliyorsa o vücudun toparlanmasına, enerji depolanmasına sebep olur.
Hı hı.
Kola gibi içecekler, asitli içecekler aşırı asidoza sebep olacağından halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe sebep olur. Evet, yani cep telefonuyla sürekli konuştuğunda kişi beyindeki dalgaları, elektromanyetik akımları bozar. Bu da halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe sebep olur. Sürekli floresan olan yerde çalışmak da, yani sürekli ışık altında çalışmak da elektromanyetik akımları bozar, beyne zarar verir. Yani ne yapılabilir? Bunun için ginseng, şu gördüğünüz ginsengin kökü. Ginsengin kökündeki ginsenzoidler ne yapıyor? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe iyi gelir.